Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız ve kaç GB burası? R7 yazarsa abi R7'ye tekrardan bir upgrade denememiz olacak. 9 Raptor basmıştık en son. Şimdi yine çılgın itemler. 8'e Dragon, Avedon, HP XP Raptor, 9'a II, 2 tane Mirage ve artı 10'a bir adet MD'miz var. Çok çılgın. Çok çılgın bir upgrade olacak. Geçtik direğimizin başına. Uğurlu müziğimizi açamıyoruz. YouTube telif veriyor ona. O yüzden bu müziklerle idare edeceğiz. Şöyle açımızı, pozisyonu ayarlayalım. 51 GB. Evet, 51 GB'lik bir upgrade. Üf, fena.
Yeah. <laughs> MD, JPB. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, Joe. And
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices do you feel us watching?
Allah Allah. <clears throat>
We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away.
Waiting for the fall. So I built my towers tall, wondering. I just wanna feel alive, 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 alive. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive.
Allah Allah. Çok enteresan.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times, through color glass.
Çok garip şeyler oluyor.
Enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
Allah Allah. Kritik yere doğru geldik abi. Bu da geçmezse en büyük ana geleceğiz. Bu da 25 civarı ediyor. 25 GB civarı ama maliyeti karşılar.
Yeah. Yeah.
Better off, better off. I am wicked, you're insane. But I wouldn't have it any other way. If we're knocked out, I go the distance. Pound for pound, we're a perfect match. Pulling punches, or toe to toe, we're always on the ropes. Worse or better, we can't stop.
Of, bir an var ya hiçbir şey basamayacağız sandım ya. Bir an hiçbir şeyi basamayacağız sandım ya. Allah Allah. 4 kere 6 24. Şurası 240 ediyor. Bu 15 GB ediyor. 14, 15, 30, 32 desen 6 daha 38, 38 artı 25 63. Yani 13 GB kar var abi. 13 GB kar. Olamaz mı? Niye? 58 mi? Ha. Şurası ama o kadar. Ha, maliyet 58. Tamam arkadaşlar tekrar söyleyelim. 58 GB tutmuş toplam maliyet. 58 GB yani 5800 TL oluyor zaten o da. Şurası bu kısım geçen itemle birlikte 63 GB ediyor. Toplam 25 diye saydım bunu. Emin değilim, daha fazla da edebilir. Çünkü bundan piyasada bir iki tane var. Hatta bir tane var. O da ne oldu bilmiyorum. 25 diye saydığımız zaman 63 ediyor. 58, 63, 5 GB kar var diyelim. Her şey yanabilirdi. Tekrar devam etme şeyi ihtimali var. Hani bunu belki 9'a atarız. Bunu belki 9'a gider bu. Belli mi olur? Evet. O zaman bir kar videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Fehmi kardeşimize mavi kutu kıracağız. 2 HB bir DV çıkarsa abonelik hediye edeceğim. O arkadaşa et. O diyen arkadaşa. Evet, iddialar var 25 maviden. 2 Hellbreaker bir Dark Vayne alacağımız konusunda. Bakalım alabilecek miyiz? Bitinle başladık. 2 GB gitti buraya. 2 GB'den bakalım. Unique bile atmıyor. 2 Hellbreaker çıkarsa direkt kar. Dark Vayne'e gerek yok. Evet, çöple başladık. Dark Vayne'i attı önden. Dark Vayne'i attı. 2 Hellbreaker dediniz. Allah gelirse ortalık karışır. 2 Hellbreaker. Bir tane bile atsam var ya böyle bir önden sevindirir ama.
We'll go the distance, pound for pound.
Çok umut var mı acaba? Umut 14
Toe to toe, on the road. Worse or better, we can't stop, we can't stop.
Bardiş.
'Cause together we're better.
Yapma be kanka. At bir tane şimdi. Şu an at bir tane. Adam yağmur, adam artı bir favorim bastı. Bak o adama bir ton unique attın. 5 kutumuz kaldı. Habire shell atmışsın ya. Hadi be kanka be.
In the darkest night, I saw your eyes.
Lan tamam bir tane at lan. Bir tane at lan.
I wanna know who you are.
Ah be abi be.
Is what I need to know.
Dark Vayne'i verdiğinden battık ya. Dark Vayne para etmiyor ki Dark Vayne. Dark Vayne 30M. Shell'lerden. Valla arkasına biri 10 tane kırarsa Hellbreaker geliyor bak.
In the darkest night, I saw your eyes.
İşte deko atsaydın çok güzel olacak. Ama evet. 160M battık arkadaşlar. 160M'lik bir zararımız var maalesef ki. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Take my hand and let our fears go.